Ayşenin Marifetli Elleriii kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel taze fasulye sarımsaklı yoğurtlu taze fasulye salatası yapacağız arkadaşlar. Yani yoğurtlu taze fasulye. E, tam mevsimi fasulyenin. Çok da çeşidimiz var fasulyede. E, güzelce bugün bu şekilde ben bir tane sarımsak, bir diş e, sarımsak doğradım. Hemen malzemelerimi anlatayım. Bir kase yoğurdum var. Şöyle hemen karıştıralım. Hatta kasemizin içine alalım. Şöyle isteğinize göre ben bir tutam böyle bir dereotumuz var. Tamamen isteğinize bağlı. Tuzumuz var. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Yazı seviyorum. Yeşilliği bol oluyor. Taze taze hemen mis gibi kokan bir dereotu. Taze taze fasulyelerimizi hemen istediğimiz gibi yapıyoruz. Şöyle güzelce karıştıralım sarımsaklarımızla. Tuzumuz çok güzel oluyor. Dereotu çok yakışıyor. Ben e, sarımsaklı yaptığım her şeye kullanıyorum hemen hemen. Şöyle fasulyemi ben e, anlatayım arkadaşlar. Güzelce kırdım, yıkadım, haşladım. Süzgece döktüm. Suyu iyice süzüldü. Şöyle sulu çünkü pek hoş durmuyor. Suyu güzelce süzüldükten sonra böyle iyice karıştıralım. Şunları alayım ben hatta. Biraz yerim açılsın. Tamamdır. Güzelce karıştıracağız. Yoğurdunu istediğiniz kadar az veya çok miktarda kullanabilirsiniz. Dereotuna alerjiniz varsa, sarımsağa alerjiniz varsa arkadaşlar bırakmayın. Hani şart değil, sadece yoğurt, tuz ama biraz e, sıvı yağ veya zeytinyağını kastediyorum sıvı yağ derken e, eklerseniz daha güzel olur. Şöyle harika bir şey oldu. Şimdi hemen kaseme atacağım. Hemen tabağımıza boşaltalım. Salata tabağımız. Tamamdır.
Çok kolay, çok serin, böyle çok besleyici, harika bir yaz salatası oldu. Şöyle ben birazcık dereotu daha koymak istiyorum. Şöyle koyalım. Bir kısmını alayım, fazla geldi. Şöyle. Tamamdır. Şöyle birazcık da bu taraftan koyalım. Güzel oldu. Şöyle kalsın kenarda. Birazcık da zeytinyağımız var. Çok yakışıyor zeytinyağı. Fazla değil, bir tatlı kaşığı yetti. Tamamen keyfinize göre arkadaşlar, damak tadınıza göre. Ben şu an tamamen süslemelerim genelde doğaçlama olur. Hiç planlı değildir. <laughs> O anda ne düşünüyorsam öyle. Şöyle yapsak fena değil. Şöyle de bir çizgi koyalım. Bir tane de buraya koyalım. Tamam. Pul biberimiz de fena olmadı. Güzel oldu. Tamamdır arkadaşlar. Ben şu elimi sileyim. Yemeğimiz hazır. Fasulye salatamız hazır. Birlikte yaptık. Harika da oldu. Bugünkü tarifimiz e, yoğurtlu, sarımsaklı taze fasulyeydi arkadaşlar. E, marifetli ellerim çok güzel yaptı, bitirdi. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olsunlar ki tariflerimizi hepsini görsünler. E, yapmak istediklerini yapsınlar. Abone olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Beni takip ettikleri, izledikleri için. Arkadaşlar yapmamı istediğiniz tarifler olursa yoruma yazın. Çok güzel yorumlarınızı alıyorum. Bu arada teşekkür ediyorum. E, harika, hoşuma giden <laughs> çok güzel şeyler yazıyorsunuz. E, teşekkür ediyorum çok çok. E, Ayşenin Marifetli Elleri bugün bitirdi tarifini. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.